Evet arkadaşlar, bugün ne diyor bu? Yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis'e kupa kasmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar otuz beş rank olmamıza çok az kaldı. Zaten şu an altı, altı, altı yüz altmışa iki kupa kaldı. otuz dört ranka çıkıyoruz altı yüz altmışla. seksende de otuz beş ranka çıkıyoruz. O zaman ilk maçımıza girelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu haritada pek de mortislik olmasa da yine de oynanıyor. Yani neden? Futbol zaten mortislik bir harita. Ama şimdi bu haritada birazcık ortalarda da çok var var. Ama yine de şöyle arayabiliyorsunuz diyeceğim de Max bize kafayı taktı gibi gözüküyor. Emoji ne de emoji bir basma basma ya. Max seni sinir oldum. Ama aramıyoruz. Edgar atlar onları. Ararsın artık, atarsın gol. Yine öldün değil mi? Ölmesine şaşırmadım. Ya ben, ben ultimi basıyorum. Niye basmıyor bu oyun? Yine yiyeceğiz. Evet, öldürdük onu. Şeri pas. Şeri. Pas istiyoruz. Niye pas vermiyorsun? Sana da pas vermedi bizimki. Attı Kemo. Aferin. İsmini de Kemo yapmış. Arkadaşlar attık golü ama ilk maçımızı kazandık. Edgar Yıldız oyuncu bir kişi öldürdük. Arkadaşlar otuz dört rank olduk. Ve şimdi altı yüz seksen kupa olursak otuz beş ranka ulaşıyoruz. otuz beş ranktan sonra benim hedefim elli rank olacak. Tabii elli rankta birazcık zor olacak ama yine de yapmaya çalışırız. Bakalım. Dynamic. Dynamic'i rahat alırım. Tabii dondurma aksesuarı yoksa.
Oradan dedem gelmek isterse gel.
Şeyi de aldık. Şimdi top bizde. Niye sinirleniyorsun? Kendin oraya girsene. Madem çok sinir. Aldın anca oraya, tamam. At, at golü atamadın ama. Değil mi? Aşağı attık golümüzü. bir sıfır öndeyiz şu an. Şimdi ben, arkadaşlar benim de artık boks oynamaya birazcık daha alıştım. Ama bu Angelo çok vuruyor. Bir vuruş uzun sürse de çok vuruyor. Ve attık golü. Arkadaşlar maçımızı da evet arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Ve altı yüz yetmiş dokuz kupa olduk arkadaşlar. Şimdi bir daha tekrar oyna diyorum. Arkadaşlar bu maçı kazanırsak çok güzel, bu maçı kazanırsak otuz beş ranka çıkacağız. Ama şimdi nasıl kazanırım? Ben Frank aramam, Hank aramam. Bunların canı çok. Mortis, Mortis'e de girmem çünkü gereksiz bir karşılaşma olur. Şimdi şöyle şu anlamdan gereksiz. Aksesuarımı falan boşa harcamayayım diye. Ama aksesuar kullanmaya da biliyorum. Bazı arkadaşlar atarsın artık korktu. Ay fırın. Çok güzel gol attı. Tebrik ederiz. Frank'in ultisi varsa sıkıntı diyecektim de tam da varmış. Aferin. Demek tamam yedi yüz üç. Diyor attırıyor. Sen yine korktun. Niye onunla pa pa paslaştın? Sorabilir miyim? Ya şu topu da at şuraya. Ya o değil, yanlışlıkla boşa harcadım. Kötü oldu. İşte nasıl harcayacağız şimdi biz bunları? Zaten tank karakteri hepsi. beş kupa gidiyor. Gitti galiba. dört kupa gitti, tamam. Tamam ben de tekrar oynayayım. Dynamic. Bak o nasıl oynayış ya? Nasıl oynuyorsun ya? Karşıya bir tank orman gelse mesela, bir Barley gelse, Tick gelse ne? Tamam korku arayabiliriz. Kas da sıkıntı, Surge de sıkıntı. Herkes sıkıntı ya. Kork, bir tek koltuğu rahat alabileceğim. Şimdi koltuğa da boşuna aksesuar harcamadım. Ama şimdi yiyeceğiz golü.
Bu bizim Dynamike cesur oynasaydı biraz belki yemezdik ama dondurma aksesuarında kullansaydı da belki yemezdik. Sen Ö, tamam, Surge'ü öldürdük, tamam. Dynamike çok kötü oynuyor. Dynamike bot olabilir mi? Umarım bot değildir. Umarım değildir. Umarım değildir. Ya internet internette sıkıntı var. Ya uf, topu niye bana atıyorsun? Ben orada adamları oy oynayayım diye uğraşıyorum. Siz orada yine adam yapıyorsunuz. Ben orada zaten onların dikkatini dağıtmak için orada bekliyorum. Atak yapıyorum. Şimdi siz hiç plan uymuyorsunuz. Şimdi bu maçı da yenilince arkadaşlar kupa kazansak bile öyle oluyor. Maçı da yenilince arkadaşlar internet çok fena kasıyor. Arkadaşlar maçı yenildik. Ben sinirimi bozdu. Şu maçın dokuz kupa kazansak bir maç daha yapacağım ben. Çünkü direkt seksene kalmak istemiyorum. Yani böyle şu sıfırda durmasını istemiyorum. Arkadaşlar o zaman bir maça daha girelim. Bu maçı kazanırsak en azından dokuz kupa gelsin ya. Hatta on gelse daha iyi olur. Çünkü en azından bir kupa fazla olur. Şimdi bu maçı yenilirsek kötü olacak. Ben de burayı savunayım bak. Siz ikiniz de oradan gittiniz. Oradan birisi çekik yapıp topu alırsa. Acaba bu gayet Şer'in çakması mı? Şer'in öne atlama aksesuarı var. Aynısı. Özellikle yakından buraya bakıyor. Arkadaşlar internet çok donuyor. Arkadaşlar şu an oynuyorum ama A F K gibi davrandım. Birazcık gelsin diye internet. Arkadaşlar internet çok kasıyor. Arkadaşlar videomuz kadar, hepinize bay bay.